Merhabalar canlarım, ben Ayşe Abla. Hadi bakalım kısa kısa haftalık burç yorumlarınızı bir yapalım. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Sevgili koçlar, haftaya enerji dolu başlıyorsunuz. Yeni planlar, yeni programlar, seyahatler gündemde olacak. Söz, nişan, evlilik durumları gündemde olacak. Hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili yeni kararlar alabilir. Bunu uygulamaya geçirmek isteyebilirsiniz. Yakın çevrenizde olan ilişkileri pekiştirebilir. Artık kiminle görüşüp kiminle görüşmeyeceğinizi, ne iş yapıp yapmayacağınızı net bir şekilde ortaya dökebilirsiniz. Bazı koçlarımızda bir hüzün var. Belki ailevi bir sebep, belki kendinin geçmişte olan bitmemiş bağlantıları, bir hüzün ve duygusallık var. Kısa zamanda bunu üzerinden atabilirsin. Karamsarlıktan kurtulman senin için iyi olacaktır. Birazcık uykusuzluk belki yorgun olmana sebep oluyor. Bir de cilt sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. İşte akneler vardır, küçük yaralar vardır, ilgilenmemişsindir, büyümüştür vesaire. Bunlarla uğraşmak isteyebilirsiniz bu hafta. Özellikle uzun süredir uğraştığınız bir işiniz varsa nihayete eriyor. Yaptığınız bir proje varsa takdir görecek ve maddi gelirinizde bir artış olacak sevgili koç burçları. Küllerinizden doğacağınız bir hafta. Sadece dediğim gibi yine de acele kararlar vermeyin. Özellikle harcamalarınıza çok çok dikkat edin. Har vurup harman savurursanız sonunda üzülen siz olursunuz diyebilirim. Orta kulak iltihaplanması, eğer küçük çocuğunuz varsa orta kulak iltihaplanması biraz sıkıntı yaratabilir. Bir de sürpriz bir konuk ağırlamanız olası bu hafta. Sadece kendinizle baş başa kalıp kendinizi dinleyip ne yapmak istediğinizi net bir şekilde ortaya dökerseniz bunun da olumlu dönüşünü görebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı sevgili canlarım. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sevgili boğa burçları, başarılı ve artık sürprizlere açık bir haftaya başladın. Aldığın güzel haberler, alacağın güzel haberler seni oldukça motive edecek. Rakiplerinle uğraştın, 1-0 öndesin. Bir sihirbaz edasıyla insanları etkin altına kaldın. Aldığın insanlar artık seni görünce yüzleri gülüyor. Sadece biraz inat ve gururu olan bazı boğalarımız var. Özellikle boğa bayanları, ne istediğinizi net olarak karar verin. Karşınızdaki insanla diyaloğunuzda gitsin mi istiyorsun, kalsın mı istiyorsun? Evlilik mi istiyorsun, bir ilişki mi istiyorsun? Bunu net olarak netleştir. İş hayatınla ilgili biraz yoğunluk var. Belki yeni bir işe başlayacaksın. Belki uzun süredir çalıştığın bir işten ayrılıyorsun. Belki kendi işini kuracaksın. Bununla ilgili biraz yoğunluk içine girebilirsin.
Kendi evinden home office olarak iş yapmak isteyenleriniz olabilir. İnternet üzerinden, sosyal medya üzerinden, bu da size artı gelir kazandıracaktır. Evet, parayla ilgili güzel gelişmeler var. Ani aşklar gündeme gelebilir. Ani evlilik kararları gündeme gelebilir. Siz iyi değerlendirin. Sırt ağrıları biraz sizi bu hafta zorlayabilir. Eklem ağrıları çok aktif olacağınız için, belki de yerinizde duramayacağınız için biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Evet, artık değerlendiriyorsun. Kiminle görüşeceğim, kiminle görüşmeyeceğim. Kim bana dost, kim bana düşman. Bunların kritiğini yapacaksın. Ona göre karar alacaksın. Bu da sana olumlu olarak yansıyacak. Birazcık yorgunluk olabilir. Bu yorgunluğun sebebi de dediğim gibi bu haftayı çok aktif olarak geçirmen. Hukuksal bir işiniz varsa da bununla ilgili bazı konular gündeme gelebilir. Bu konunun uzmanı bir hukuk adamıyla görüşebilir, bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayırlı haftalar diliyorum canlarım. Sevgili ikizler, merhabalar, ben Ayşe Abla. Evet, sevgili ikizler burçları. Eşler arası, sevgililer arası biraz ikilemler var. Düşündürüyor. Ya devam edecek ya bitecek. Ya sabredeceksin ya da sabırlı olmasını söyleyeceksin. Birazcık sürtüşmeler olabilir. İkili ilişkileriniz gündeme gelebilir. Anne, kız kardeş, eşler gündeme gelebilir. Sevgili ikizler. İkizler beyleri, çok büyük sorumluluk mu aldın? Taşıyamayacağın yüklerin altında mı kaldın? İşte bunları sırtına atarsan gayet güzel olacak. Zaferin var, başarın var. Bu hafta seni arkandan hançerleyenler, sana ihanet edenler, yüzüne gülüp arkandan konuşanlar patır patır ortaya dökülecek. Bu hafta bir yüzleşme haftası olabilir. Bu hafta geçmişte kalmış bir ilişki ya da zoraki ite kaka devam eden bir ilişki nihayete erecek. Ya sen kaçandın ya öbürü kaçandı. İşte bir araya gelebilir, bir yüzleşme yapabilirsiniz. Parayla ilgili güzel gelişmeler, yeni bir yer satın alma, yeni bir iş kurma gibi bazı düşünceler bu hafta sizi oyalayabilir. Unutulmuş bir davanız varsa ödenmemiş bir borçtan dolayı işte bir mahkeme süreci başlayabilir. Bununla ilgili biraz böyle yoğunluk var. Evrak işleriniz olacak. Yurt içi yurt dışı bağlantılarınız var. Pasaport, işte vize, efendim oturma izni vesaire, bunlarla da bu hafta uğraşabilirsiniz. Bayağı bir yoğunluk kazanabilir. Hayatınızdaki değişime hazır olun. Güzel bir değişim sizi bekliyor sevgili ikizler burçları. Biraz mide Ve akciğerlere birazcık dikkat. Üşütme kaynaklı olabilir, stres kaynaklı olabilir. Sıkıntı yaşamanız olası. Allah'ım şifa versin. Hayırlı haftalar diliyorum. Sevgili aslanlar, bu hafta ne yapacaksın? Bu hafta aşk hayatınla ilgili güzellikler gündemde. Aslan burçları, ihanetimi yaşadınız, ihanet mi ettiniz? Kavgalar, tartışmalar, ikili ilişkilerle ilgili bayağı bir gündeme gelmiş ve hüzün var. Evet, kiminizde bir sevinç, kiminizde de gördüğü, yaşadığı ihanet yüzünden bir hüzün var. Yani şey gibi, her şey gayet sakinken bir anda bir fırtınanın kopması gibi. Hiç aklına bile gelmeyecek bir insanın size karşı yaptığı bir hareketin şok etkisi olabilir. Ama artık kararlı ve net olacağınız için kafanızı çeviriyorsunuz. Parasal konularla ilgili bir güzellik var. Bu arada pamuk kuduruyor da ona bakıyorum. Abisi zapt etmeye çalışıyor. Dışarı çıkayım diyor. Dışarı çıkacak, kaçacak yani. Bir de yabancı ülkede bulamayız da. Sevgili aslan burçları, adaletin kılıcını alıyorsun. İlahi adalet yerini bulacak. Hiç üzülme. Sana ne yapıldıysa karşılığını onlar kat be kat yaşayacak. Maddi konularla ilgili güzel açılımlar var. Maddi konularla ilgili bir güzellik sizde. Yalnız duygusal stres, yorgunluk, enerji düşüklüğü sakın işinizi yapmanıza engel olmasın. Çünkü ekonomik olarak ihtiyacınız olan bazı durumlar söz konusu. <clears throat> Şehir değiştirebilirsiniz. Artık belki gittin geldin, hani acaba diyordun kalayım mı gideyim mi, tamamıyla gittiğin yerde kalmayı düşünebilirsin. Haberler var. Şehirler arası deniz aşırı yolculuklar var. Birazcık kalp ağrıları ve stres, uykusuzluğa sebep olabilir. Lütfen çok stres yapmayın. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Herkes kendinden sorumludur diyeceğim. Yani bir kötülük yaptıysa, bir ihanete uğrattıysa yapan kendisi kaybeder. İhanete uğrayan kaybetmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Benden söylemesi. Evet sevgili Başak Burçları. Sırtından hançerleniyorsun. Ya da seni sırtından hançerleyenlerini göreceksin. Ya da hepiniz için demiyorum. Şimdiye kadar gizli saklı yürüttüğün bir olay, bir ilişki, bir iş varsa pat diye ortaya çıkacak. Ve hayırlı bir iş yapıyorsan olumlu tepkiler alacaksınız. Ama gizli saklı bir ilişki, başka bir şey yapıyorsanız da vay halinize, Allah korusun, kimse de öyle olmasın. Sevgili Başak bayanları, hayatınızla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Kiminiz için gayet güzel, kiminiz için de bir ayrılık dönemi gündeme gelecek. Parayla ilgili bir beklenti ya da size verilmiş bir vaat. Çok para kazanırsın, bu iş çok iyi deyip sizi yönlendirmiş ama aslında <coughs> arkasında art niyet olduğunu öğrenebilirsiniz. Bir pişmanlık içinde olabilirsiniz. Dikkatli olun. Çocuklarla ilgili bir süreç. Boşanma davanız mı var? Ayrıldınız mı, boşandınız mı? Çocuklar sizden uzak mı? Başak bayanları, Başak beyleri. Çocuklar yüzünden biraz sıkıntı görülebilir bu hafta. Ciddi bir dava, mahkeme süreciniz var. Elin kolun bağlı, hiçbir şey yapamıyorsun. Kımıldayamıyorsun belki. İşte bir sürprizin var. Bazı Başak burçlarımız evleriyle ilgili, hanesiyle ilgili, eşleriyle ilgili biraz böyle maddi sıkıntılar içine girmişler ama bir kapı açılıyor. Büyük bir rahatlama olacak. Bir kabir, bir mezar, kaybettiğiniz birinin belki yılı, ayı doldu. İşte ona bir kabir yaptırmak isteyebilirsiniz veya onun ruhuna bir dua okutmak isteyebilirsiniz. Bu hafta bu düşünceleriniz var. Evli, mutlu, çocuklu modunda olan başaklarımız da var. Ama dediğim gibi bir hataya düştüyse, bir yanlışa düştüyse de bu ortaya çıkacak. Bu yüzden de büyük bir stres, büyük bir şoka girecek olan Başak burçlarımız da var. Lütfen dikkatli olalım. Hadi bakalım, haftanız hayırlı olsun. Evet sevgili terazi burçları, para geliyor bu hafta. Yorgunsun, çok yoğun mu çalışıyorsun, çok mu uykusuz kalıyorsun? Kaybettiklerini geri alma zamanı. Parasal konularla ilgili güzel bir süreç kazanıyorsun, başarılı oluyorsun. Hangi işi yapıyorsan takdir göreceksin. Evlilik kararı alınabilir. Bir söz nişan gündeme gelmiş olabilir. Sevgili teraziler, maşallah diyeceğim size. Zafer atına binmişsin inşallah. Evet. Kendine vakit ayırmak isteyebilir. Belki gittin, belki gideceksin. Kısa bir mola vermek isteyebilirsiniz. Tatile gidebilirsiniz. Kısa bir yolculuğa. Kendinle baş başa bir doğa yürüyüşüne çıkmak isteyebilirsin. Tartışmalar olacak. Özellikle çekememezlik yüzünden iş yerinizde bir tartışma olabilir. Lütfen temkinli olun, geride durun. Biraz fazla harcama yapmış olanlarınız Gerekli gereksiz harcamalar yüzünden maddi kayıplara uğramış olanlarınız da var. İşte sağdan soldan toparlanacak parayla bu işi halletmeye çalışabilirsiniz. Birazcık karamsarlık vermiş size. Sevgili terazi burçları, kalça ve bacak ağrılarına biraz dikkat edin. Bir de topuk dikeni stres sıkıntısı yaşayabilir bazılarınız. Allah'ım şifa versin. Şimdiden hayırlı haftalar diliyorum hepinize efendim. Sevgili akrep burçları, kılıcımı kınına soktum, savaşımı yaptım, kılıcımı astım. 3 olayda başarın var. Bu haftaya neşeli, huzurlu, mutlu başlıyorsun. Bu haftaya yeni iş bağlantılarıyla, yeni insanlarla diyalogda olarak başlıyorsun. Bu hafta ailenle ilgilenebilir. Kız kardeşin, annen, sana da diyorum, işte kayınvalide vesaire, onlara destek olmak, onlara yardım etmek, onlara yeni fikirler sunmakla geçebilir. Hukuksal bir olay varsa <coughs> sizin veya yakın çevrenizden birinin buna yardımcı olmak isteyebilirsiniz. Yurt içi, yurt dışı bağlantıları, seyahatler ve evraklar, bunlarla uğraşmak isteyebilirsiniz. Ciddi ve imza yetkisi olan, kendi işinin patronu olan insanlarla tanışabilir, tanıştırılabilir, bir ortaklık teklifi alabilirsin. Sevgili Akrep Burcu, hayatında bir değişim olacak. Ha, duygusallığın da var. Geçmişte yaşanılmış, sana yaşatılan ne varsa belki bir hayal kırıklığıyla bunları yaşayacaksın. Belki şimdiye kadar gözünü kapatmış, görmezden geldiğin, hissettiğin ama asla konduramam dediğin birinin, eşin, karın, sevgilin veya herhangi birinin ihanetini öğrenebilirsin. Ve bu da sana büyük bir hem şok hem de zaten biliyordum deyip bir rahatlatma yaşatmak isteyebilir. Bu yüzden biraz enerji düşüklüğüm var. Kafa allak bullak olmuş. Boşanma davaları veya ayrılık kararı alınabilir. Öte taraftan yakınınızdan bir düğün, nişan, söz varsa bu ortamda belki kutlandı, belki kutlanacak. Böyle bir ortama katılmanız söz konusu. İşlerinizle bağlantılı güzel gelişmeler var. Yalnız ipin ucundasın. Kibri, yani şöyle diyeyim, çakmak çakıldığı an parlayacağın bir haldesin. Bunun için de susmayı yeğliyorsun, geride durmayı yeğliyorsun. Evet, başarılarım var, ayrılıklar var. Evet, ama hayatına sil baştan da bir başlangıç yapma durumu var. Bir bebek haberi alabilirsiniz. İşinizi geliştirmek isteyebilirsiniz. İşinizle ilgili yeni başlangıçlar sizi bulacak ama karamsarlık da sarmış sizi epeydir. Birazcık daha lütfen dikkatli ve temkinli olun. Hiçbir şey için de kafanızı takmayın. Aldatan kendini aldatır. Ben bunu diyorum. Giden de kendine gider arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Üzülmeyin. Evet sevgili yaylar, yaydaşlarım, canlarım. Tahtına oturmuşsun. Bakın bu değnek kraliçesi yay temsil eder. Ben de bir yayım. Yaptığın işlerle ilgili başarıların olacak. Haftaya güzel ve enerji dolu başlamışsın. Unum eledim, eleğimi astım modunda savaşını verdin, mücadeleni verdin, kılıçlarını astın. Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Öneriler ve teklifler gelebilir. Yaptığın işinle ilgili sana teklifler gelebilir. İyi değerlendir. Hayatında bir döngü, kader çarkın senin için dönüyor. Sevgili yay burçları, sağlık sorunlarının geride kalacağı, ayrılıkların biteceği ve geçmişte kalmış, ayrılık olmuş ilişkilerin tekrar gündeme geleceği. Seç beğen al <laughs> dermişim. Teker teker ortaya çıkacağı, ayrıldığın eşin, ayrıldığın sevgilin, güzel giderken bir anda biten bir ilişkin, efendim kahramanları tekrar gündeme gelecek. Baylar bayanlar hepimiz için diyoruz. Artık ona göre karar vermen lazım. Birazcık daha ikilemler içinde olanlarınız var. Diyelim yurt içindesin, yani memleketindesin. Burada mı kalsam yurt dışına mı yerleşsem diyebilirsin. Yurt dışındasındır ya kalsam mı gitsem mi? Böyle bir ikilemler var. Aile bağlarında biraz böyle baba konusu çok önemli. Babayla ilgili bir kırgınlık, bir tartışma böyle sizi biraz sarsabilir. Dikkatli olun. Yay beyleri tartışmayın. Özellikle üzerinize çok gelebilir. Aman ha vallahi sonu karakolda bitecek kavgalar olabilir. Geride durun. Bolluk, bereket seninle ve kupanı alıyorsun. Sevgili yay burcu erkeği ve bayanı, Allah her şeyin hayırlısını versin hakkınızda. Birazcık, birazcık gribal enfeksiyonlara ve mide ağrılarına dikkat edin. Rabbim şifanızı versin inşallah. Hayırlı haftalar sizlerin olsun. Sevgili oğlaklar, bir döngü içindesin ve hayatında yeni başlangıçlara merhaba diyorsun. Tartışmaların olduğu, kavgaların olduğu hala oluyor belki. İkilemler içindesin, ne yapacağını bilemiyorsun ama sonunda kazanacak olan sensin. Yaptığın mücadelen, her ne işle uğraşıyorsan bunun ekmeğini yiyeceğin bir dönemdesin. Şu sıralar biraz sıkıntı var.
Aileyle, anne, kardeş, baba, bunlarla beraber belki bir maddi sıkıntı içindesiniz ama gelecek olan sürpriz bir haber mutlu olmanıza sebep olacak. İkilemler içinde kalmışsın, gelecek korkusu içindesin. Ne yapacağım, nasıl yapacağım diye olumsuzu çekersen olumsuz olur. Sevgili oğlaklar, hayatınızda para geliyor. Yeni başlangıçlar, yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Yaptığınız işinizle ilgili de basamak basamak yükselebilirsiniz. Sadece enerjinizi biraz yoğunlaştırın. Küllerinizden doğacağınız bir süreçtesiniz. <coughs> Birçok şeyi geride bıraktınız. Geçmişe dönüp bakmayın. Geçmişe dönüp baktıkça onun yükü, bazen ben de yapıyorum ya, geçmişteki yaşanmışlıkları, işte kaybettiklerimi düşünüp hakikaten bayağı bir üzülüyorum. Lütfen siz de yapmayın. Ailenizle birlikte dediğim gibi vakit geçirebilir, yeni planlar yapabilirsiniz. Hafta sonuna doğru alacağınız sürpriz bir haber çok sevinmenize, hatta sevinç gözyaşları dökmenize vesile olabilir. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Biraz uykusuz kalmamayı deneyin. Uykusuzluk biraz aşırı yorgunluk yaptırmış size. İnşallah gelir geçer. Hayırlı haftalar diliyorum. Sağlıkla, bollukla, bereketle inşallah. Sevgili kovalar, savaşıyorsun. Savaşçı kovam. Bir mücadele ediyorsun. Üzmüşler seni, ağlatmışlar. Neye üzüldün, neye ağladın, depresyondayım, unutuldum moduna mı girdin? İşte yakınında belki çok daraldın, belki parasız kaldın, belki ihanetin var. Bunların hepsini artık geride bırak. Ailenden bir destek görebilirsin. Parasal bir sorunun varsa bunu çözümleyeceksin. Sen de böyle gidip gitmeme konusunda ikilemler yaşadığın bir durumdasın. Belki bir iş teklifi alacaksın, belki bir ilişki, bir evlilik ama bulunduğun yerden başka bir yerde olman gerekiyor. İşte bunun için bir ikilemler içine girebilirsin. Mantıklı düşün, duygusal davranma. Yaşamına heyecan veren yeni başlangıçlar seninle. Parasal güzel bir dönem. Evet, boşanma kararı alınabilir. Boşanmalar gündeme gelebilir. Nafaka davaları varsa bununla ilgili süreç başlatmışsınızdır. Bunlar gündeme gelebilir. Sevgili kovalar, yolculuklar var. Şehirler arası yolculuklar var. Kızınız, oğlunuz veya sizlerden birinin bir söz, nişan, düğün olayı gündeme gelebilir. Ama öyle enteresan bir şey ki neşeyle başlanan bir şeye tam böyle alacağın kötü bir haberle birazcık böyle şey olacak. Yani sevinip sevinmeme konusunda biraz tedirgin olacaksınız. Yine de bir kalabalık, bir yoğunluk var. Sürprizler sizinle. Evet, bu hafta sonu, geçtiğimiz hafta sonu yaşadığınız yoğunluk, kalabalık, Koşuşturma bu haftaya böyle birazcık bitik, birazcık yorgun ama birazcık dinlendikten sonra yine eski performansınızı kazanmış olarak başlatabilir. Dişle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Diş etiyle ilgili diş, dolgu, kanal tedavisi, bunlar gündeme gelebilir. İnşallah geçmiş olsun, her şeyin hayırlısı sizi bulsun canlarım. Sevgili balıklar, yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi, bekleyeyim mi, beni seviyor mu? Bu düşüncelerle başlanmış yine. Yine ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama yay burcundan bir insanla yapacağım bir konuşma, onun fikirleri sana o kadar iyi gelecek ki sana adeta destek verecek. Evet, bazı balıklarımız çok büyük hayal kırıklığına uğradınız. İhanete uğradınız. Belki baba, belki anne, belki eş. O kadar üzüldünüz, o kadar kırıldınız ki kabullenemediğiniz şeyler yaşadınız. Ve bu yüzden ruhun tembelleşti. Elin kolun kalkmak istemiyor. Bir şey yapmak istemiyorsun. Bol bol sadaka ver, bol bol dua et. Her şeyin hayırlısı Allah'tan. Bir koşuşturma süreciniz olacak. Bir karar verme sürecinde olacaksınız. Bir dava, bir mahkeme, belki bir şahit olarak gideceksiniz. Belki bir izleyici olarak gideceksiniz. Maddi manevi güzel bir gelişme var. Yalnız dediğim gibi bir ihanet, bir olay görebilirsiniz. Ama ondan sonra hayatınıza bayağı bir yoğunlukla başlayacaksınız. Bebek müjdesi geliyor. Hadi bakalım, kızınız, oğlunuz veya sizlerden birinin bir bebek müjdesi var. Bir ilişki güzel giderken aniden bitmiş. Bu da size üzüntü vermiş belki. Nedenlerin içinleri arıyorsunuz. İşte bunun kökenine inmek lazım. Neden oldu? Hayatınla ilgili çok şey ertelediğini düşünebilirsin. Yapmak isteyip de yapamadığın çok şey olduğunu düşünebilirsin. Bunları yapmak için de faaliyete geçebilirsin. Ama lütfen mantıklı, planlı davran. Birazcık karın ağrıları ve mide ile ilgili problemler ve stresten uzak durun. Bu sizi bu hafta biraz yorabilir. Gerisi Allah'a kalmış. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Hayırlı, bereketli, huzurlu, sağlıklı haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.